Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. M S Ü denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için sınava uygun beş tane sorum var. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Hadi bakalım. Orhun yazıtlarında geçen babam İlteriş on yedi er ile harekete geçti. Haberi işiten ormandakiler, ovadakiler toplanıp geldiler. yetmiş kişi sonra yedi yüz kişi oldular. Kağanlığı atalarının törelerinde kurdular ifadesiyle aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Güzel soru değil mi? Bakın değerli arkadaşlar, cevap şurada. Haberi işiten ormandakiler, ovadakiler toplanıp geldiler. Devletin kuruluşunda etkin rol oynayanlar kimlerdir? Halktır sevgili arkadaşlar. A şıkkına bakıyoruz. Devletin kuruluşunda halkın katkısının olduğu doğru mu? Doğru. Son kısımda ne diyor? Kağanlığı atalarının törelerinde kurdular diyor zaten. Tamam mı? Konar göçer yaşamın sürdürülmesi gerektiği. Burada herhangi bir ne bileyim değerli arkadaşlar hayvancılıktan söz edilmiyor. Ya da çadırdan söz edilmiyor değil mi? O yüzden biz bunu eleyelim. Düzenli orduların kurulduğu. Düzenli ordudan söz edilmiyor. Devleti kuranlar halktır değerli arkadaşlar. Düzenli ordu söz konusu değildir. İlk düzenli orduyu Metehan kurmuştu zaten. Ülkenin hanedan üyeleri arasında paylaşıldığı. Biz buna geleneksel Türk veraset anlayışı diyoruz. Yani ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı. Burada yok değerli arkadaşlar. Tamam mı? Töre kurallarının zamanla değiştiği. Doğrudur. Töre yazısız olduğu için değişebilir. Ama metinde bizden bunu istemiyor. Cevabımız A şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza gidiyoruz. İkinci sorumuz şöyle. Buna göre Gaznelilerin durumlarından hangileri sebebiyle siyasi varlıklarını uzun süre koruyamadıkları söylenebilir. Soru köküne dikkat edelim. Siyasi varlıklarını uzun süre koruyamadıkları. Tamam mı? Okuyalım. Gaznelilerin yıkılmasında geniş bir coğrafi bölgeye hükmetmeleri, bu bölgelerde farklı etnik kökenden birçok milletin bulunması etkili olmuştur. Afgan, Hint, Fars, Arap ve Türklerden söz ediliyor. Şimdi Abbasi halifesini himaye etmeleri olumlu bir sonuçtur. Niye? Çünkü bu olaydan sonra Sultan unvanını kullanan Gazneli Mahmut olacaktır. Bu olumludur. Eleyelim. Gitti. Hindistan üzerine seferler düzenlemeleri. Orada hem İslamiyet yayılıyor hem de Hindistan'ın yeraltı kaynakları ele geçiriliyordu. Bu da olumlu sonuçtur değerli arkadaşlar. İkiyi de eledik. Üçüncü öncül yönettiği milletler arasında sosyal ve kültürel birliği oluşturamamaları. Doğru mu? Doğru. Birden fazla millet olduğu için sen birliği sağlayabilir misin? Sağlayamazsın. Zordur. Her milletin kültürü farklıdır. Unutmayın bunu. Cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Üçüncü soruya gidiyoruz. Osmanlı tarihi. Hadi bakalım.
Bu bilgilere göre bakarak Mehmet Çelebi dönemi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Osmanlı padişahlarından birinci. Mehmet döneminde yaşanan gelişmelerden bazıları şunlardır. Aydın, Saruhan, Menteşe ve Candaroğulları beylikleri Osmanlı Devleti'ne bağlandı. Tamam. Dini ve sosyal içerikli Şeyh Bedrettin isyanı bastırıldı. Hükümdarlık iddiasıyla isyan eden Şehzade Mustafa Çelebi yenilgiye uğratıldı. Venediklilerle yapılan deniz savaşı kaybedildi. Şimdi A şıkkına bakalım. Taht kavgaları var mı? Var. Şehzade Mustafa Çelebi diyor. Değerli arkadaşlar. Burada taht kavgası var. Zaten ilerleyen zamanlarda Düzmece Mustafa olarak değişecek. Anadolu Türk Birliği'ni sağlamak için çalışılmıştır. Aydın, Saruhan, Menteşe ve Candaroğulları Osmanlı topraklarına katılmış. İç karışıklık var mı? Var. Dini ve sosyal içerikli Şeyh Bedrettin isyanı. Balkanlarda, oho bunu bırakalım. Bunun hakkında konuşmuştuk. Karadeniz'de mücadele, deniz savaşı, isyanla uğraşılıyor değerli arkadaşlar ve Mustafa Çelebi ile mücadele veriliyor. Tamamdır. Ne demiştik? Osmanlı Devleti iskan ve istimalet politikasından dolayı Balkanlarda toprak kaybetmedi. Fetret devrinde Osmanlı Balkanlarda toprak kaybetmedi değerli arkadaşlar. Ki zaten soru Çelebi Mehmet dönemiyle ilgilidir. Çelebi Mehmet ikinci kurucu olarak kabul ediliyor biliyorsunuz ki. İşler yeniden yoluna giriyor. Dördüncü soruya gidiyoruz. Evet. Aşağıdakilerden hangisi İtilaf Devletleri'nin Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesini kendi çıkarlarına göre yorumlayarak Anadolu'nun değişik bölgelerini işgal etmelerinin sonuçlarından biri değildir? Kısaca. Şimdi burada yedinci maddeyi bilmemiz lazım. yedi ve yirmi dörde dikkat edin. yedinci madde ne diyor? Bunlar diyor ki güvenliğimizi tehdit eden herhangi bir durum karşısında orası işgal edilecektir. Nereden söz ediliyor? Anadolu'dan söz ediliyor. Yani diyorlar güvenliğimizi tehdit ederseniz Anadolu işgal edilecek. yedinci madde budur. Bu maddenin sonucunda neler yaşandı? bir. Milli güçler oluşturuldu mu? Oluşturuldu. Kuvayi Milliye. iki. Kongreler düzenlendi mi? Düzenlendi. Erzurum Kongresi gibi. üç. Misak-ı Milli kararları ilerleyen zamanlarda alındı mı? Alındı. Misak-ı Milli, milli sınırlar demektir değerli arkadaşlarım. Mondros'tan önceki sınırları ifade ediyor. Unutmayın bunu. Direniş cemiyetleri kurulacak mı? Kurulacak. Milli mücadeleye destek verilecek. Ama Wilson ilkeleri Birinci Dünya Savaşı sırasında yayınlandı. İlkeler savaşın kısa sürede bitmesinde etkili olmuştur. Cevabımız E şıkkı. Beşinci sorumuz değerli arkadaşlar. Buna göre Sevr Antlaşması ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir?
Osmanlı Anayasası'na göre Sevr Antlaşması'nın yürürlüğe girmesi için Mebusan Meclisi tarafından onaylanması gerekiyordu. Ancak İstanbul'un işgalinden sonra Mebusan Meclisi de kapatıldığı için antlaşmanın meclis tarafından onaylanma imkanı yoktu. Değil mi? İnşallah burada takılmayız. Buna göre diyor değil mi? Buna göre çıkma. Hukuki dayanaktan yoksundur. Doğru mu? Doğru. Çünkü meclisin onayından geçmemiş. Hukuki geçerliliği yoktur. Uluslararası bir nitelik taşımaz. Taşıyor. Nasıl? Büyük devletlerle Saltanat Şurası bir araya gelip Sevr Antlaşması'nı imzalıyorlar. Uluslararası değerli arkadaşlar. Sanremo'da bir araya geliyorlar. Milli egemenliğin sona ermesinde sebep olmuştur. Milli egemenlik değil değerli arkadaşlar. Milli egemenlik değil, milli bağımsızlığın sona ermesinde etkili olacaktır. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Sadece metne göre hareket ettim. Haberiniz olsun. Yoksa Sevr Antlaşması'yla ulusal egemenlik de gitti, ulusal bağımsızlık da gitti, Osmanlı parçalandı. Evet. Deneme bu şekildeydi. Var mı herhangi bir sıkıntı canlarım? beşte beş yapan var mı? Bence vardır. İyi gidiyorsunuzdur. Genel tekrarımızı da yapacağız. Son tekrarımızı da yapacağız değerli arkadaşlar. Soru çözümüne de devam edeceğiz. Sınava kadar deneme gelmeye devam edecek. Sınavdan önce genel tekrarlar gelecek. Tamam. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.